Merhaba sevgili Akrep Burcu canım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İnşallah iyisinizdir Akrep Burcu. Ee, bakalım neler var, yeni bir açılım, yeni bir kahve falı. Evet, ince uzun bir iplik ve sen buna tırmanarak gidiyorsun. Ee, ama ipliğin kısa kesilmiş. Demek ki kısa yola çıkacaksın. Uzun bir yola değil de kısa bir yola çıkacaksın canım benim. İçine böyle kurtlar kemiriyor gibi, yani içine şüphe düşmüş. Şüphelerden arınacaksın. Hayali şeyler düşünüyorsun. Harekete geçmekten korkuyor gibisin. Harekete geçmen lazım. Hayalleri bir kenarda bırakman lazım. Bu aralar e, duygusal hayatında bir sıkıntı var gibi. Yıkıma mı uğradın? Karşı tarafla çatışma halinde misin? Bunları düzeltiyorsun ama teker teker. Bak burada el ele, kol kola, diz dizesiniz. Başınızda da bir sürü balık yığını var. Yine kısmetini bir kişiden almak anlamını da taşıyor. Şurası da çalışma yeri gibi. Koltukta, masalarda oturan insanlar. Yani böyle bir dışarı alanı da temsil eder bazıları. Yani bu kişiyle sosyal bir ortamda buluşmak, sosyalleşmek anlamını da taşıyor. Evet, sosyalleşmek anlamını da taşıyor dedik. Açık bir alanda böyle bu kişiyle buluşacak olabilirsin. Bak gözler sana çevrilmiş, senden bir şey bekleniyor. Ee, tabii bu göz kamaştırıcı olmak anlamını da taşıyor. Beklentilerin her neyse karşı tarafın veya sizin beklentileriniz karşılanıyor canım benim. Ya çok şey çıkmamış, hani sıkıntılı sıkıntılı, çok böyle koyu koyu. Her şey net, her şey belirgin. Her şey netleşiyor. O zaman kalbe arız olan o şüpheler, sıkıntılar da geçiyor demektir. Başka bir yol tutmuş gidiyorsun. Yolun ince dar ama demek ki aşağıda da böyle kubbeli bir yer var. Ee, şey olabilir. Birazcık maneviyattan uzaklaştım diyor olabilirsin. Hemen tekrardan e, yolunu değiştirecek olabilirsin. İnançtan bir sıçramam var. Aşağıda kurbağa etkisi görünüyor. Ee, böyle kurbağa etkisi, zıplama etkisi, çoğalma etkisi anlamını taşıyor. Yine yine böyle bir bak küçükten büyüğe doğru bir genişleme hareketi bak. Dardan genişe doğru bir hareket var. Bir hortum etkisi de var gibi. Ee, böyle ortalığı kasıp kavuracak bir enerji geliyor. Her şeyi yerli yerince ve düzenli yapıyorsun. B harfi görünüyor. B harfi canım.
O harfi var. B, C. Hep B harfleri, hep B harfleri. Babanın B'si olur, işte B harfli bir insan olur, yer olur. Buralarla ilgili önemli gelişmeler seni bekliyor. Hortum etkisi ondan sonra çıkıyor zaten. Kendini göstereceksin. Ben buradayım. Benim sözüm dinlenir. Benim sözüm geçer. Ya da işte ben şu görüşe inanıyorum. Yani amacın birilerine bir şey empoze etmek veya benimsetmek değil. Doğru olanı göstermek. E, herkesin doğrusu farklıdır ama e, bir konuda, yani her bilinen bir konuda doğru da tektir. O doğruyu gösteriyorsun. Yanlış yapılan şeyler var. Ya da sana biri hata yanlış yapmış olabilir. Yine affedici ruhun çıkmış kenarda. Melek kanadı takmış görünüyorsun ama canım benim. Yani e, böyle bir etkiye de sahip görüntüleri var. Yüzerek karşı kıyıya geçmeye çalışıyorsun. Zor olan tarafı seçmişsin. Zor bir kimse, zor bir durum ama oradan da oraya gidebilme gücün, yani tam ortaları geçmiş yüzüyorsun. Yani şurada bir yüzme etkisi var. Bak çırpınıyorsun ama buraya kadar gelmişsin. Burası da senin için zor olmasa gerek. Hani şey derler ya, yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik. Çek kopar o zaman, gerek yok vazgeçmeye. Devam yoluna. Dağlardan sisler yükseliyor. Dağlardan sisler yükseliyor. Demek oluyor ki uzaktaki biriyle yakınlaşıyorsun. Da mevkice yükseliş anlamını da taşıyor canlarım benim. Evet. Alt tabağı biraz süzdürüp bakacağım. Bakalım. Nokta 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 noktalar birleşmiş, sana bir düzlem oluşturmuş sanki. Yani birleşme enerjileri var. Küçük küçük başlayacağın şeylerde bütünleşme enerjileri var. Ortaya çok güzel şeyler çıkarıyorsun ve yine sana yakınlaş B harfi. Hep B harfi canım benim senin. Bak hep B harfleri sıralanmış. B biraz büyüklük demek. Ee, B biraz e, gözlüğü de andırdığı için canım benim sahte kimseler hayatından sahte aşklar, sahte şeyler çıkıyor. Gerçek olan şeyler geliyor. Babadan yardım.
B harfli birinden yardımınız gözüküyor. Hayatına girecek bir insanın isminin içerisinde, soy isminde B harfi bulunabilir. Böyle bir görüntünüzü ben buna yoruyorum. Bir kız çocuğu çıkmış hemen sol tarafta. Böyle kahküllü falan bir kız çocuğu, çok sevimli. Çocuk sahibi olmak demek, kız çocuğu güzel haber demek. Ee, bir sarılma, bir kavuşma etkisini de barındırır. Ee, böyle bir durumunuz var. Ama yağmur etkisi de var o şeylerde, e, akan görüntülerde yağmur etkisi de var. E, arınma, temizlenme, çabalama ve karşılık olarak sonuç görme var. Evet, Akrep burcu. Hep B harflere bakar mısınız canım? Aralarda bak B, B, hep B harfleri görünüyor. Böyle bir görüntü. Biz de buna yorduk bunu. Evet, böyle bir görüntünüz çıktı. Üçgen çatı ev demek. Evdeki güzel e, artık hani stresli şeyler varsa bitiyor. Çatı ev almak demek. Çatı mutluluk demek. Evet, böyle bir görüntüyü ben bunlara yorarım canım benim. Ya zaten hayalli olan bir şey gerçeğe dönecek de olabilir. Evet sevgili akrep, senin için ben yorumumu yaptım. İnşallah birine bin katılsın canım benim. Mutluluğunuz daim olsun. Çok çok öpüyorum. Kendinize de iyi bakın. Hoşça kalın canım benim.